Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte gördüğünüz üzere bunu açacağız. Bugün de kısa bir video olacak ama bugün bir tane daha uzun bir video gelecek. Gördüğünüz üzere kaç yıllık emek şu anda açıldı. 10. arena. 10. arena. 11 10. Ha, oradan falan çıkabilir. Açıyorum o zaman herkes hazırsa. Açmayacağım. Vazgeçtim. Bir oyun geri. Şaka şaka açtım. Açtım. Uf. 4000 taş. Aha. Roketçiyi çek. Havai fişekçiyi seçeceğim. Başka. Elit barbar candır. Başka. Prenses candır. Başka. Ben bunu seçeceğim azmış diye. Sevmiyorum yoksa ikisini de. Alev topu işe yarayacağını biliyorum. İlerlerde. Ve efsanevi. Hazır mısınız? Herkes hazırsa tıklıyorum. Tıklayamıyorum. Tablet dondu. Aa, tablet dondu. Burada bir abone gelmesini bekleyeceğim. Bekliyorum. Bir abone. Hadi bakalım geldi. Açtım. Dönüyor. Hadi yeni yaz. Aa. Aha. İkisi de yeni. Bir dakika. Burada birine danışmam gerekecek. Bir dakika arkadaşlar. Hangisini seçeceğim? Arkadaşıma danışacağım şu anda. Onun sesini de siz de duyun. İnşallah açar saat 9. 9 yani. 9:33 şu anda. Uyumuyorsa arayacağım. Hadi bakalım bismillah. Açmaz ya. Uyuyordur. Arkadaşlar ben buz büyücüsü diyorum ama balıkçı da çok güzel. Niye ikisi de yeni gelir ki? Allah'ım ya. Niye ikisi de yeni gelir? Amaç. Buz büyücüsü desem bir şey yapmıyor. Balıkçı en azından bir şey yapıyor. Vuruyor. Buz büyücüsü donduruyor sadece. Ben balıkçı diyorum ya.
Şimdi ne gelecek? Bir tane daha mı kraliyet sandığı? Tamam, onun da açılımı gelir. Sıkıntı yapmayalım. Hah, burada balıkçı kullan. Balıkçıyı ben neyin yerine kullanacağım biliyor musunuz? Balıkçıyı bir bırakalım. Şuradan ben bir haydutumu alayım. Haydut şuraya koyalım haydutumu. Balıkçıyı da kullanacağım ben. Balıkçı da çok güzel bir karaktermiş. Bakalım. Bilgi diyelim. Bakalım. Nasıl yapıyor? Nasıl yapıyor balıkçı? At balıkçıyı. Kendine mi çekiyor? Ha, çekip donduruyor. Çok iyi bir karakter. Çok iyi bir karakter. Buz büyücüsü gibi. İyi ki de buz büyücüsünü seçmemişim. İyi ki de buz büyücüsünü seçmemişim. Kapımı da kapatayım şöyle. Ben bir bakacağım neyi seçmeliyim. Bence baloncu yerine iyi bir iş yapacak bir karakter gibi geliyor bana. Ben bunu baloncu yerine koyacağım. Deste de full efsanevi oluyor. Hadi gelin bir balıkçıyla bir oynatalım. Bu arada 3000 kupa oldum. Arena yani. Balıkçıyı harcamayacağım. Uf, oyun kasıyor. Şurada şunu atalım. Balıkçı. Balıkçı. Çek. Çek. Balıkçıya bak mübarek. O iskeletlerin hepsini tek tek çekmeyeceksin herhalde. Çek. Dur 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 dur. Arkamda ya da olaydı ya. Balıkçımız öldü. Aha, adamın da balıkçısı var. Adam da benim kulağıma. Önüne bir şey koydu değil mi? Hadi. Hadi. Haydut ne yapabileceksin onun karşısında. Balıkçı bekle. Şu balıkçı çeker misin Pekka'yı? Çek Pekka'yı. Şöyle.
Haydut Pekka. Haydut diyorum ya. Ne Pekka haydut. Haydut bas. Çuuu. Takıt. Şu madenci. Balıkçı balıkçıyı çekerse. Balıkçı balıkçıyı çeker. Çekemezse daha doğrusu. Oh, şöyle yarısını öldürdü. Buradan basacağım kulelerini. Hadi basıyoruz. Bas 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 bas. Çek. Cadı var. Cadı var var. Cadı. Ya sabır. Ani ölüme gitme. Kara Prens konuşmaya çok atacak ki. Buradan da basıyor, oradan da basıyor. Ben nereye tutacağım? Balıkçı reisimizi de atalım. Şuna şöyle. Sana şöyle. Gel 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 gel. Ama abicim harbi yeter ya. Arkadaşlar biraz da hastayım. Onun da şeyi var, sıkıntısı var. Ya gel. Sen kimsin oğlum? Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz ha? Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Anladım abi. Güzeldi. Emojimizi de atalım. Sıfır kupa mı? Niye sıfır kupa kaybetti? Anlamadım. Başka diyebileceğim bir şey var mı?
İyiymiş bu ya. Gelin böyle takas atalım. Takas diyelim. O buz büyücüsünde gözüm kaldı. İki tane olan yok mu? Tomruk atalım. En az bir kart yok işte. Bunlarda da iki tane olması lazım. Ben bunları o zaman çıkartmaya çalışayım. Başka ne var? Şöyle bakalım. O ücretsiz 10 taş alırım bir dal. Şöyle aldım bir dal. Aa, Clash Royale'den çıkmak istediği neymiş? Dur. Video yine 9 dakikaya geldi. Şöyle saati göstereyim görenler. Saat kaçta? Sabah 9. Evden ses geliyorsa kusura bakmayın. Bugün bir tane de bir şey kanalı geliyor. Bir şey videosu geliyor. Ne atsam? Yüksek ihtimalle yine Clash Royale atarım. Veya bir tane yine oyun geliyor. Belli olmaz. Beni bilenler bilir zaten. Sağ solum belli değil. Şu taşımızı da alalım. Aldık. Geldik. Efsanevi çıktı. Vay canına diyoruz. Şöyle. Parti mod çekmiştim geçen gün. Video çöpe gitti. Oluyor mıncına. VS'yle çıkartabiliriz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Bye. Bye bye. Bir dakika 11 dakika olsun. Kendinize iyi bakın. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.